Bu sevincim on, buradan ona gelsin.
Çok gergin bir maçtı.
Şu ama şu. Şunu yap.
Galibiyeti aldık. Ama ben konuşamıyorum.
Gel gel gel. Üç ben üç ben. Allah'ım.
Tamam, devam et.
Takım kaptanı olarak bütün takım arkadaşlarım ve karşı tarafı tebrik ederim. Zor bir maçtı. Son iki golle galibiyeti aldık. Tebrik ederim tekrardan.
Miraç geç. Bravo.
Buradan tüm takım arkadaşlarımı kutluyorum. Hepsinin ayağına yüreğine sağlık. Karşıdaki abileri de tebrik ediyorum.
Bak bak.
Bu arkadaşa da selam olsun. O kendini iyi biliyor. Hayırlı akşamlar.
Bütün takım arkadaşlarımı sonuna kadar tebrik ediyorum.
Gerizekalı bize selam.
Geriden geldik, çok iyi mücadele ettik. Son golü son dakika atmamız için için çok işe yaradı.
Şu şu gerizekalı.
Gerçekten bütün arkadaşlarımın eline ayağına sağlık. Buradan herkese başarılar diliyorum. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Geç. Geç al.
Abi röportaj tekrardan.
Dur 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 bekle bekle. Takım arkadaşlarımın hepsinin ayağına sağlık. Güzel oynadık.
Bravo Yusuf.
Güzel galibiyetle ayrılıyoruz. Bravo beyler.
Bravo Yusuf.
Şunu şunu şu şu şu.
Bravo beyler.
Abi dur geri sen. Buradan tüm o, abi şimdi, buradan tüm takım arkadaşlarımı kutluyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Çok iyi mücadele ettik. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Kazanmayı bildik. Gökdeniz arkadaşım ve Yiğitan arkadaşım buraya geldiler. Beni çok destek verdiler. Onlardan Allah razı olsun. Ve bu arkadaşa selam olsun.
Bravo. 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 Bravo.